Geçtiğimiz sene geçirdiği zayıflama ameliyatı yüzünden zor günler geçiren SerenSerengil, önceki haftalarda geri dönüşüm ameliyatı olacağını söylemişti. Ancak narkoz alabilmesi için vücudunun toparlanmasını beklediğini ifade eden SerenSerengil, bugün yine hastane yolunu tuttu. Test sonuçlarının iyi olmadığını söyleyen SerenSerengil, acil olarak ameliyata alındı. Bir türlü eski sağlığına kavuşamayan SerenSerengil defalarca kez hastanelik oldu. Hatta Söylemezsem Olmaz programına bir haftalığına ara vermek zorunda bile kaldı. Geçtiğimiz sezon ameliyat olmazsam yaza sağ çıkamam açıklamasıyla herkesi üzen SerenSerengil, güzel bir tatilin ardından soluğu yine hastanede aldı. Geri dönüşüm ameliyatı olmak için gün sayan Seren Serengil'in tahlilleri pek iyi çıkmayınca hemen ameliyata alındı. SerenSerengil sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada dualarınızla, iyi dileklerinizle mesajlarınızı okuyarak ameliyata gireceğim birazdan. Allah bana, evime, çocuklarıma, sevdiklerimin yanına dönmeyi nasip etsin. Sizi seviyorum paylaşımını yapmıştı. SerenSerengil ameliyattan çıktı. Haberi ise yakın dostu Bircan Bali hastane odasından video paylaşarak duyurdu. İşte Bircan Bali'nin o paylaşımı.
Ameliyat oldu benim meleğim. Geçti. İnşallah geçmişler olsun. Çok çok güzel oldu.
Canımsın. Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Ne demek?
Evet. Biraz erken geldin ama.
Canım. Erken mi geldi kız? Laf, laf mı söyledi bana?
<laughs> Pro.
Ne dedi kız? Daha başlamadan hemen hemen ya, daha sezona yeni başladı. Dur daha. Aa,